Survivor'da yirmi üç Mart Pazar günü bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Oyun alanında yaşanan o büyük kavga. Survivor'da bu eleme ile birlikte tüm dengeler değişiyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da pazar günleri önce bir eleme yaşanıyor, ondan sonrası ise dokunulmazlık oyunu ve konsey olarak devam ediyor. Arkadaşım sence bu haftadaki potada kim elenir? İsmail mi? Doğuş mu? Sedat mı? Yoksa Batuhan mı? Düşünceni muhakkak sebebiyle birlikte yorumlarda yazmayı unutma. Bildiğimiz gibi çok uzun süredir mavi takım hakimiyeti izliyorduk. Ki bu böyle de devam ediyor. Kırmızı takım üçüncü dokunulmazlığı kazandığı zaman acaba bir şeyler değişecek mi? Kırmızılar geri mi dönüyor? Oy ödül oyununu da onlar kazandı. Artık kırmızı takım geri dönüyor derken maalesef ki dördüncü dokunulmazlığı tekrardan kaybettiler. Kırmızı takımın en büyük sorunu herkesin bireysel hareket etmesi. Nereden tutarsan elinde kalıyor. Erkekler yarışırken kadınlar bence bile oturmuyor. Mavi takımın kadınları bağırıp çağırırken ve herkes istatistik kovaladığı için mesela Sema karşı tarafın en güçlüsünü kırabilecekken en güçsüzünü alıp en güçlüsü ile arkadaşlarını boğuşturacağına en güçlüyü alıp kazansa aslında kırmızı takım oyunu kazanacak. Ama Sema sadece Tuğba ile yarışır. Bunu herkes bilir. Kırmızı takımın kaybetmesinin en büyük sebebi de Sema'dır. Bu kadar çok istatistik kovalıyor ki maalesef takımını bitiriyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Muhakkak yorumlarda yaz. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk kadın dokunulmazlığını bence tekrardan maviler kazanacak. Kırmızı takım bu kafayla giderse hiç oyun alamayacak gibi de gözüküyor zaten. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.